Ziya abi ve Saniye Hanım hoş geldiniz. Hemen önce sizleri bir tanıyalım.
Hoş bulduk. Saniye ben, 47 yaşındayım. <chuckles>
Efendim iyi başladık. <laughs> Bir şeyle uğraşıyor muyuz?
Ne diyeyim?
Neler yapıyoruz?
Ev hanımıyım.
Yok, şu anda ev hanımıyım. Şu anda çalışmıyorum.
Ziya abi seni de bir tanıyalım.
Ziya Tarabulus, yaşım 71. Oto yedek parça piyasasındayım.
Vallahi maşallahım var ama onu bir söyleyeyim.
Mutluyum, mutluyum.
Yani belli, enerjin de çok iyi. Yarışmayı seyrettiniz. Ben de daha
Evet.
Ve geldik.
demin onu seyircilerimize söyledim. Siz de buraya gelin diye. Siz de hemen başvurdunuz.
Vallahi öyle oldu, evet.
Bir baktık ki buradayız.
TRT1'i açtığımızda işte yarışmanız vardı. Güzel yarıştık o anda. Genelde hep öyle olur. Ekran dışında güzel yarışılır.
Değil mi? Öyle oluyor bazen.
İnşallah burada da öyle güzel yarışırız.
Olur.
Bu heyecanı yaşamak aslında bizi daha çok sevindirdi, öyle diyelim.
Çok da güzel oldu. Ben de çok mutlu oldum. Böylece seyircilerimiz de görmüş oldu.
Teşekkür ederiz.
İşte efendim böyle bir başvuruyla hemen buraya gelebilirsiniz. Burada çok keyifli zaman geçirebiliriz. O halde ben istiyorum ki hemen bir yarışmamıza girelim. Bir ısınma turu olsun.
Olur.
Olur, olur.
Olur mu?
Tabii tabii.
Efendim Ziya abi ve Saniye Hanım için o zaman bu etabın ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar, bol şanslar. Kelimemizin ilk harfi E ve süremiz başladı.
Emin. E-M-İ-N.
Emin, E-M-İ-N.
Elma.
Kodlayalım.
E-L-M-A.
Elma, E-L-M-A. L'nin yerine kaldık. Çok güzel.
El,
Türetelim. Başka hangi sesli harf?
Elif. Olmayacak olabilir ama. <chuckles> E-L-İ-F.
Olsun, kodlayalım. Elif. Güzel, en azından süreyi tazelemiş olduk.
Evet.
Güzel oldu.
Ay. Elma dedim.
Türetelim.
el,
Yok.
Ah. Neymiş efendim?
el.
Elek.
Elek olacaktı.
<chuckles> Evet, olsun.
Isınma turudur.
Bence de, çünkü bütün izlediklerimizde böyle oluyor.
Oluyor.
Arayı kapatırız inşallah.
Gerçekten oluyor. Biraz da ilk el heyecanı diyelim.
<chuckles> Aynen öyle oldu.
Efendim bunlar olacak. Zaten bunları rahat rahat da telafi edeceğiz. Hemen ikinci dört harfli kelimemiz ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi K ve süremiz başladı.
Kule, K-U-L-E.
Güzel. Kule. K-U-L-E. Çok güzel oldu.
Kare, K-A-R-E.
Kare geldi. K-A-R-E.
Kale.
Kale. Kale, K-A-L-E.
Kodlayalım. Kale. K-A-L-E.
Küpe, K-Ü-P-E.
Şahane bir deneme. Küpe olabilir mi? K-Ü-P-E.
Maalesef değilmiş.
Kese, K-E-S-E.
Hadi olsun son hakkımızda. Kese olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş.
A!
Köşe olacakmış.
Neyse. Bu da evet, bence de.
İyi gittik ama şu ortayı bir dolduramadık.
<chuckles> Kesinlikle öyle oldu.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Olsun ya.
Saniye Hanım, bunu yakalıyoruz.
Evet.
Üstüne puzzle da koyuyoruz. Bu etabı güzel tamamlıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Ziya abi,
<chuckles>
Hazırız.
biraz sesini duyalım.
Hazırız.
Hadi hazırız. O zaman bu etabın üçüncü dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? Hadi bu sefer olacak. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi D ve süremiz başladı.
Doğa, D-O yumuşak G-A.
Doğa deneyelim efendim. D, O, yumuşak G, A olabilir mi? O var ama orada değil.
Dolu, D-O-L-U.
Deneyelim. Dolu. D, O, L, U. O nerede olabilir?
Depo, D-E-P-O.
Çok şık bir deneme. Depo olabilir mi?
Defo, D-E-F-O.
Defo olabilir mi efendim? D, E, F, O. Son hakkımızdır, acele etmeyelim.
Acele.
İyi düşünelim.
Depo, defo.
Tek bir harfe ihtiyacımız var.
Demo, D-E-M-O.
Hadi demo olsun artık. Demo olabilir mi? Neden olmasın?
A! Süper. Çok şükür.
Yani
<chuckles>
Siftah.
bana bunu yapmaya hakkınız yok. Lütfen bunları ilk sıralarda bulalım.
Evet.
Kasamızı 500 lira yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi puzzle kelimemizde oynayalım. O kasayı iyice bir yükseltelim. Ama önce isterseniz biz bu puzzle kelimeyi nasıl oynuyorduk bir hatırlayalım.
Evet.
Efendim yarışmacılarımıza her etapın sonunda onların kasalarını iyice yükseltmek için bir puzzle kelime soruyoruz. Bu turda sorumuz 9 harfli olacak ve değeri 1000 liradan başlayacak. Süre ilerledikçe gördüğünüz gibi ufak ufak bir değer kaybedeceğiz. Her yeni çıkan harfle beraber doğru olduğunu düşündüğümüz anda da butonlarımıza basıp süreyi durduracağız. O zaman efendim şimdi Ziya abi ve Saniye Hanım için bu etabın 9 harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Buyursunlar. İpucu cümlemiz şöyle. Sağduyu. İlk harfimiz A ve süremiz başladı.
Ay, inanmıyorum.
Ne olabilir?
Aklı selim.
Aklı selim olabilir mi? Neden olmasın?
Kutla beni, kutla beni. <chuckles>
Ziya abi çok güzel bir yarışmaydı. Keşke bugün sen de bizimle beraber olsaydın. Saniye Hanım her şeyi yaptı. Aklı selimi de cevapladı. 1250 liraya geldi.
Destek olarak yanındayım. Destek olarak yanındayım.
Varlığı yeter yani.
Yani güzel ama 3.
<chuckles>
etaba kalırsak da orada biliyorsunuz tek tek oynadığımız anda gelecek. Güzel güzel. Harika enerjisi yeter.
<chuckles> Evet, kesinlikle.
Harika bir enerjisi var.
<chuckles>